Herkese merhabalar arkadaşlar. Hava da yağmurlu. Biraz da esiyor. Kötü bir hava var. Soğuk biraz. Belüş. Ya sen onu dövemezsin oğlum. Sen onu dövemezsin. O kedi yaman bir kedi. Şu çeşmeye gittiğim yer var ya. O bölgeden geliyor. Şu an dişi kedi kovalıyor. O yüzden buralara gelmiş. Evden geldim. Saat 12 şu an öğlen. Kediler olanlar yani bunlar. Zaten birçoğu buradalar şu anda. Hemen videomuzu çekelim istedim. Cingöz burada arkadaşlar. Mamasını yiyor. Her tarafa mamayı koydum. Çakır, Çita, kıtık kız. Bunda çok fazla kıtık var. Kirli bir kedi vardı ya, pasaklı diyordum ben. Bundan bir ayı geçti sanırım. Göğüs bölümündeki kıtıklar azalmış tabi. Bir parça da dün ben çekip çıkardım. Çok kötü bir şekilde düğüm olmuştu. Nerede kalmıştık? Çitayı saydık, Çakır'ı saydık. Rahmetli Sultan'ın erkek kardeşi Paşa, Safinaz, Yiğido, Neco, şu küçük yavrular. Onlar da herhalde 7 ayı geçtiler muhtemelen. Arkadaki isimsiz biraz Arthur'a benziyor. Son zamanlarda arada gelip gidiyor böyle. Bunu saydık zaten. Oscar, Neco'yla Yiğido'nun kardeşi. Behlül, biraz önceki kediyi gördünüz, o gitti. O tarafa doğru gidemiyorum. Yağmur var arkadaşlar. Karşıda yabancı bir kedi var. Dün akşam itibariyle gelmişti. Beyaz ağırlıklı dişi bir kedi. Şu an mama yiyor çatının içinde. Yan tarafta Berduş kız var. Hemen içeriye gidelim. Bakalım içeride neler var. Bıdık var. Bıdıkçı. Kedi çok. Ariana var Bıdık'ın yanında. Atladı aşağıya. Gülizar. Arthur. Bunu saydık zaten. Safinaz. Yiğido'yu da saymıştık. Boncuk var. Prenses var. Bazıları hamile şu anda. Gebelik belirtileri tabi ilerliyor yavaş yavaş. Daha fazla mama tüketiyorlar. Mamayı koyana kadar zaten canımı yemişler. Her biri bir yerden saldırıyor. Lastik kız. Kızım lastik, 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 lastik. Kurban olduğum. Lastik. Ne yapıyorsun lastik? Bunlar evin ön tarafına geliyorlar. Oradaki balkona. Boncuk da alışmış. Sarı olanı da alıştırdılar. En çok zaten Arthur geliyor. Biraz önce Arthur, Ariana, bir de anneleri Çita oradaydı.
Bakın burada sarı olan var. Gezmeye devam edelim. Unuttuk. Sarı, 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 sarı. Burada da yakışıklı var. Yakışıklı, yakışıklı, yakışıklı. Oyun mu oynuyorsunuz lan? Üçkağıtçı. Sen dün akşam neredeydin? Yiğido. Evet, devam edelim. Burada kim varmış? Edi'nin annesi Bayan Cüneyt. Hemen yerine gidecek, yatacak orada. Kızım, kızım. Pis, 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 pis. Hilmi. Hilmiş. Prenses, ne yapıyorsun? Bana sürtüne sürtüne hep tüy yaptın ha. Prenses öyledir. Bakın bu da prensesin kızı mesela. Prensesin kızı. Cüneyt. Adını değiştireceğim senin kızım. Senin adını değiştireceğim. Zaten Cüneyt demiyorum uzun zamandır kediye. Kızım diyorum sadece. Gülizar da hamile. Yavaş yavaş karnı şişiyor. Ayvayı yedik yani. Cingöz de öyle. Şimdilik en çok karnı şişen kedi Cingöz. Diğerlerine göre yani şu kendi yaşıtlarına göre. Bu arada Cingöz ilk kez gebe kaldı. Şu anda 2 yaşında. Daha önceki kızgınlık dönemlerinde 2 kez ben hatırlıyorum. Gebe kalmadı. Bu ilk oldu. 2 yıl iyi bir süre. Dediğim gibi arkadaşlar ilk kez hamile kalacak. Siz burada ne yapıyorsunuz? Tüyle mi oynuyorsunuz? Edi'yi saymadık değil mi? Evet, şu karşıdaki Edi arkadaşlar. Alttan görünen kedi. Yanındaki kim? Yiğido. Tüyle oynuyorlar. Neco? Oğlum ne yapıyorsun? Neco? Neco? Şimdi ters ışıkta duruyoruz. Neyse biraz yine de kediler görünüyor. Arthur! Arthur! Şu anda burada hangi kediler yok? Zeyna yok. Biliyorsunuz o da kızgınlık dönemine girmişti. Geçen bahsetmiştim. Bir de Zeyna'nın diğer kız kardeşi yok. Eva. Diğerleri hemen hemen buradalar. Çakır da burada, Bıdık da burada, Yakışıklı da burada. Onlar çünkü genelde bazen böyle gidiyorlar. Daha sonradan geliyorlar. Mutlaka eksik kedi var. Şu an aklıma gelmiyor. Şaro'yu saymıyorum. O uzun zamandır buraları terk etmiş. Arada bir geliyor. Karnını doyurup gidiyor. Videolara pek denk gelmiyor. Benim eski baktığım kedilerden. Buradaki kedilerin hemen hemen birçoğu yoktu. O buradaydı zaten. İlk beslediğimiz kediler.
Komodo ejderi karşıda, beyaz olan kedi. Bu zaten bıdık gidiyor. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Dediğim gibi yağmur yağıyor. Şu an karşıda el arabasının içinde su birikmiş. Oradan damlacıklar size görünüyor mu bilmiyorum.
Kıtık kız, kızım, kıtık, kıtık kız, kıtık kız, kıtık kız, kıtık kız.
Çok tatlı ya o kıtık kız. Bir parça daha kıtığı var arkadaşlar. Yan tarafta şu siyah olan yer. Kendi şeyine göre yani gerçekte sol bölgesinde. Göğüs kısmında tüyler tabii döküldü. Çok fazla kıtığı vardı. O da bu saatlerde genelde buraya geliyor, besleniyor. Dişi bir kedi.
Pırışiş, pırışiş kızım. Pırışiş, ne oldu?
Çakır. Rahat dur oğlum, Çakır'ım. İki ayrı yerde çatıda yani arkadaşlar. Orada mama var. Şu an tam komodo ejderinin gittiği yerde var. Orada size bahsettiğim yabancı bir kedi var. Dün akşam yeni gördüm ben de. Şu an o kedi halen orada. Hatta Berduş şu anda yiyor. Evet, Berduş geçmiş o tarafa. Bir tabak mama orada var. Bir tabak da diğer çatı tarafında var. İki tabak. Şu an 1, 2. En çok tepside var. 3, 4, 5. Bir de koltuğun arkasında var. 6.
Oğlum. Boncuğum. Tipini yediğim. Boncuk. Boncuk, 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 boncuk. Karizmatik oğlum. Burnun tıkanmış sanki senin. Siyah olmuş lan.
7, 8. Şuradaki tabak da diğerlerine göre büyük tabi. 8 mi demiştik? 9. Aynısından bir tane de yan taraftaki odada var. 10.
Gattaredi.
İlmiyi kokluyor.
Bilmiş. Barış'ım, bilmiş.
Bakalım arkadaşlar, vakit bulabilirsem akşamüstü kasaba gideceğim. Yine biraz kırıntı alacağım. Sağ olsun bunu Aytaç Bey ısmarlayacak kedilere. Aynı zamanda şu anne köpek ve yavru köpek vardı. Onlara da vereceğiz. Yani gönlünden geçmiş. İlla ısmarlamak istedi. Ben tabii gerek yok dedim. Zaten almıştım çünkü. 2 gündür üst üste sürekli yiyorlardı. Bazen ben boşluk veriyorum. Sürekli kırıntı vermek iyi bir şey değil yani.
Arthur'um, Barış'ım.
Şuraya bir sprey boya getireyim. Boyayıp o bölgeyi kapatalım arkadaşlar. Çok çirkin duruyor. Rutubet yapmış. Kırıntıyı alacağım. Muhtemelen gece haşlarım. Ya gelip vereceğim ya da diğer gün sabaha bırakacağım.
Aytaç Bey ısmarlayacak. Onun hayrı olacak yani. Sizler de böyle hayvanlara arada bu tarz şeyleri ısmarlamak isterseniz telefon numaram profilde yazıyor. Aa, Sarı gelmiş.
Sarı kızım sen neredeydin? Nereye gitmiştin? Sarı.
Sarı biraz korkuyor. Uzaklaşalım. İnsana alışkın değil çok fazla. Daha önceden el değmediği için yeni yeni alışıyor. Zamana biraz daha ihtiyacı var. İçeriye giriyor ama burada yatıyor.
Sarıl, sarıl, sarıl. Sen çok uykun mu geliyor? Sarıl lan, sarıl lan. Orijin. Sarıl lan. Sarıl lan.
Vay sarı olan vay. Kısacası şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bakın buraya kusmuşlar. Bir parça da yan odaya kusmuşlar. Şuraya da kusmuşlar. Bu iyi tabii. Minik bir parça ot var. Yeşillik yemişler.
Sarı, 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 sarı. Korkma kızım, benden korkma. Tamam ben gidiyorum sarı. Sarı.
Çok tatlı ya Sarı. Sarı'ya da alıştık. Prenses de yukarıya çıkmış.
Ediş senin yanındaki kim Ediş? Bak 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 bak. Bak tırmalıyor ha. Yiğido, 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 Yiğido. Orijin.
Yiğido'nun gözleri son zamanlarda birazcık daha iyiye doğru gidiyor. Çok fazla akmamaya başladı. Düzeliyor sanırım. İnşallah ileride yine tekrarlamaz.
Oscar. Oscar. Yiğido, Yiğido, Yiğido. Yiğido. Bıdıkcan. Bıdım.
Fadik, biz seni unuttuk değil mi Fadikciğim? Bir de Fadik vardı, Fadik'i saymadık.
Nereden geliyorsun Eva? Gel bakalım gel. Bahadır'ı da unuttuk. Bu da diğer kedi. Şu Yiğido ve kardeşlerinin mamasına dadanan büyük bir kedi vardı ya. Damın yanında. O kedi. Bahadır. Bahadır. Ay Yiğido orada. Yiğido, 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 Yiğido. Sarıl, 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 sarıl. Sarıl. Keyfin nasıl oğlum? Hı? Sen uyku mu geliyor? Oğlum, uyku mu geliyor?